Suriye'nin Halep kentinde tansiyon yeniden yükseldi. Suriye'de sekiz Aralık iki bin yirmi dört sonrası toparlanma süreci devam ederken terör örgütleriyle yaşanan gerginlikler ilan edilen ateşkesi ihlal ediyor. Suriye Savunma Bakanlığı terör örgütü P K K Y P G'nin Suriye'deki uzantısı S D G'nin Halep'in doğusunda ordu mevzilerine saldırı düzenlediğini duyurdu. Saldırıda bir asker hayatını kaybederken birkaç asker de yaralandı. Bakanlığın Medya ve İletişim Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamaya göre S D G unsurları Halep'in doğusundaki Tişrin Barajı yakınlarında Suriye ordusuna ait noktalara saldırı gerçekleştirdi. Açıklamada terör örgütünün son kırk sekiz saat içinde ondan fazla kez ateşkes ihlali yaptığı ve bölgedeki konuşlanma hatlarına yönelik taciz atışlarını artırdığı belirtildi. Savunma Bakanlığı açıklamasında S D G tüm hatlarda tahkimat ve mevzi güçlendirme faaliyetlerine devam ediyor. Halep'te ordu ve güvenlik güçlerine karşı eylemleri teşvik eden çağrılar tespit edildi ifadelerini kullandı. Suriye sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte Esad rejiminin devrilmesinin ardından ekonomi ve altyapı alanlarında yeniden yapılanma sürecine girmişti. Ancak ülkenin kuzeyinde terör örgütleriyle yaşanan çatışmalar bu süreci zaman zaman sekteye uğratıyor. Uzmanlara göre Halep çevresindeki terör örgütü P K K Y P G'nin Suriye'deki uzantısı S D G'nin hareketliliği ülkenin toprak bütünlüğünü tehdit eden yeni bir gerilim hattı oluşturma riski taşıyor. Suriye Savunma Bakanı Murhaf Ebu Kasra hafta başında Halep'teki El Eşrefiye ve Şeyh Maksut mahallelerinde yaşanan çatışmaların ardından S D G ile yapılan görüşmeler sonucu Kuzey ve Kuzeydoğu Suriye'de ateşkes ilan edildiğini açıklamıştı. Ancak S D G'nin bu anlaşmayı da defalarca ihlal ettiği bildiriliyor. Suriye Devlet Başkanlığı da on Mart'ta yaptığı açıklamada S D G'nin devlet kurumlarına entegre edilmesi konusunda mutabakata varıldığını duyurmuştu. Açıklamada ülkenin toprak bütünlüğüne vurgu yapılmış, ayrılıkçı girişimlerin kabul edilmeyeceği vurgulanmıştı.